Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay, böyle 10 dakikada hemen kat karıştır, fırına atabileceğiniz lezzetli, pratik bir tarifle geldim. Umarım deneyenler de beğenirler. Dilerseniz hiç bekletmeden hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Malzemeleri çiğden hazırlayacağımız için dediğim gibi çok da pratik oluyor. Kullanacağımız malzemeler soğan, sarımsak, yeşil, kırmızı biber, mantar ve patates kullanacağız. En sonunda üzerleri için köfte hazırlayacağız. Bu arada içerisindeki sebzelerin çeşitlerini arttırabilirsiniz. Böyle az az kalmış sebzeleriniz varsa yine aynı şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir tane soğan var. Soğanı çok küçük olmayacak şekilde gördüğünüz gibi jülyen doğrayıp sonrasında 3'e bölüyorum. Ardından yine havuçları, biberleri de çok küçük olmayacak şekilde küp küp doğrayarak onları da hazırlıyorum. Malzemelerimiz dediğimiz gibi çiğden olacak. Ön kızartma ya da ön pişirme işlemi olmadığı için sadece köfteyi hazırlama ve malzemeleri doğrama kısmı biraz zaman alıyor. Onun dışında yapımı çok kolay. Patatesleri de doğradık. Yine mantarları da büyüklüğüne göre 4'e ya da 6'ya bölerek hazırlayabilirsiniz. Mantarlar çok çabuk küçülüyor piştikten sonra. O yüzden sizlere tavsiyem mantarı çok küçük doğramayın. İçerisinde böyle mantarların gözükmesini istiyorsanız. Sebzelerimi hazırladım. Köftesini hazırlıyorum. Karabiber, toz biber, biraz kimyon, tuz ekledim. Sevdiğiniz malzemeleri ilave edebilirsiniz. Yani baharat olarak. Bir tam yumurta, bir tane soğanın rendesi var. 2,5 kaşık kadar da galeta unu ekledim. Kaşıklarım çok dolu dolu değildi. Kuru bir köfte olmasını istemiyorum. Ardından rendelemiş olduğum soğanları da ilave ederek köfteyi yoğurmaya başlıyorum. Bu arada 200 gram kıyma kullandım. Onu da belirteyim. Ben köfteleri çok ufak ufak yapmadım. Böyle misketten biraz büyük olacak şekilde ayarladım. Sizler de nasıl istiyorsanız o şekilde yuvarlayabilirsiniz. Yani büyüklük ve küçüklük olarak. Oldukça bereketli bir tarif oluyor. Hiç bekletmeden güzelce köftelerimizi yuvarlayalım. Köfteleri de kızartmayacağız. Köfteyi hazırlayıp tüm malzemeleri birleştirip fırına atacağız. Hem bereketli hem de çok lezzetli bir ana yemek oluyor. Akşam ne yapsam diye düşünenler varsa mutlaka not etsin bu fikri. Yemeğin salçalı sosu içerisinde de bir yemek kaşığı domates ve biber salçası var. Sıcak suyla yaklaşık 2 su bardağı kadar sıcak suyla bu malzemeleri açıyorum.
Bu aşamada içerisine yağ eklemeyi unutmuşum. En son yemeğin üzerine fırına vermeden önce yağ gezdirdim. Tuz ilave ettim. Seviyorsanız kekik gibi sevdiğiniz malzemeleri sos için ilave edebilirsiniz. Doğramış olduğum tüm sebzeleri fırın kabımın içerisine alıyorum. Sarımsağımı da ekledim. 2 diş sarımsak ekledim. Yine malzeme listesini aşağıya açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Hazırladığım köfteleri de sebzelerin üzerine alıyorum. En son üzerine salçalı sosunu gezdiriyorum. Ve üzerine yağlı kağıt kapatacağım. Köftelerin üzeri hemen kızarıp yanmasın. İçerisindeki sebzeler çiğ olduğu için hepsi yavaş yavaş güzelce pişsin diye. Üzerine yağ gezdiriyorum 2-3 yemek kaşığı. Çiğden olduğu için yağsız olur. O yüzden yağ ilave etmeyi sakın unutmayın. Yağlı kağıdı da ıslatıp fırın kabımın üzerine iyice kapattım. Sebzelere bakın, çatalla kontrol edin. Yumuşadıktan sonra üzerindeki kağıdı alın ve sebzelerin de videoda görmüş olduğunuz gibi üzerlerinin kızarmasını sağlayarak fırından alabilirsiniz. Benim yemeğim hazır. Deneyecek olanlara da afiyet olsun. Yanına pilav ve cacık hazırladım. Çok güzel oldu. Sizlere de umarım menü fikri olmuş olur. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Yorum ve beğenilerinizle kanalıma destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aynı zamanda videomu ilk defa izleyenler sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece takip edebilirsiniz videolarımı kaçırmadan. Lezzetli mantarlı köfte yemeğimiz de bu şekilde hazır. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Beni izleyen herkese teşekkür ederim. Yeni videolar ve yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.